Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncuları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan muhteşem bir foto geldi arkadaşlar. İkilini uzun süredir bir birlikte görmüyoruz. Kamera arkası birlikte olan görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Uzak Şehir dizisiyle en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Bu hafta yani pazartesine dizinin artık yirmi sekizinci bölüm sezon finali bölümü olacaktır. Spoiler'i vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Kaya'yı bir süre ölü gösterecekler ve Kaya artık iyi, yani yirmi sekizinci bölümde Kaya'nın düğünü olacak İpek'le. Daha sonra yeni sezondaysa artık Deniz okula başlamış olacak. Ve aynı zamanda biliyorsunuz havaalanında çekimler vardı. Alya oğlunu da alıp gidiyor ve Alya uçağa binecek arkadaşlar. Ama dönüş nasıl olacak? Cihan onu durdur-, durdurabilecek mi? Bunu henüz bilmiyoruz tabii ki de. Şimdilik benden bu kadar ve aynı zamanda bugün e, dizinin yirmi sekizinci bölüm ikinci fragmanı gelecek arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.